Herkese selamlar. Yepyeni bir Darksiders Warmastered Edition bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Abi ne yapayım? Biraz sakin ya. Az sakin olsam mı? Oo. Hayır, öyle şeyler yapmıyorsun. Sen onu yapmadan benim kaçmam gerekiyor. Nereye gidiyorsun öyle? Oo, fena vurdun. Yalnız fena vuruyorsun abi. Fena vuruyorsun. Adamını öldüreceksin yalnız. O finisher ben bir alayım. Ne yapıyorsun abi sen öyle ya? Gidiyorum. Seni de öldürebiliyor muyum? Öldürebilirim aslında. Gel buraya. O finisher yapacaktım da istediğim hamle aslında bu değildi. Şunu yapmak istiyordum ama yapamadım. Neyse. Atı çağırabiliyor muyum? Çağırabiliyorum. Burada attan iniyoruz. Nereye iniyoruz bilmiyorum. Orada gidebileceğim bir yer var mı? Yok. Herhalde şuradan bir yerden atlamam gerekecek. Atlayalım o zaman. Aç kanadı abi. Aynen gidelim. Sende bir olayım yok. Burada sandık falan var mı? En son geldiğim buradaki sandığı da ben almıştım bölüme başlamadan. Geldik abi. Bırak kendini burada. Böyle bir kendini bırakma olayı değildi aslında benim istediğim. Çık abi yukarı. Yukarı pek bir şey yok sanırım. Burada kendini bir sal. Aynen, burada kendini bir sal. Biz buradan gideceğiz. Nereden gidebiliriz? Burada bir yol var mı? Var. Geldi bir de. Yakınımıza kadar geldiysen bu senin büyük bir hatan olur. Al bunu oğlum. Buraya gelmek senin büyük bir hatan oldu. Oha. Ne yapıyorsun ya öyle? Az sakin olur musun kral, sen bir geber bakayım. Bana çok sorun çıkarmaya başladın sen. Geber bakalım, gelen var. Seni hallederiz, sıkıntı yok. Seni rahatça halledebiliriz. Burada atı çağırabiliyor muyum bu arada? Burada bir finish vardı ama yapamadık onu. Aslında yapabiliriz. Şunu ben halledeyim pekala. Buradan gidebiliyor muyum? Gidebiliyorum pekala. Nereden gideceğiz ama? Buradan mı? Oradan mı? Buradan. Peki. O zaman pek bir şey yok. Oradan gelen var da neyse onu boş ver. Buradan yolumuza devam edelim. Biraz uzun yollardan gideceğiz. Anladığım kadarıyla. Yeni bir hedefimiz var. Artık son bir kelle parçası almamız gerekiyor. O da ne lan öyle? Bir dakika bekle. Sen ne nesin ya öyle? Bu da neyin nesi? Abicim ne tuhaf şeylerle kapışıyoruz biz ya harbiden. Daha da güçlü vurabiliriz bence. Sen o hamle yapamadan ben sana birazcık vurabilir miyim? Merak ediyorum doğrusu. Senden kaçabiliyor muyum? Kaçamadım. Şimdi kaçtım. Güzel finisher geldi. Kullan abi o finisher'ı. Gel buraya sen. Gel gel. Daha önce senin gibilerle ben kapıştım. Öldür şunu oğlum. Öldür şunu.
Ona ben finisher yapabilirdim ama yapmadım. Neden öyle yapmadım acaba? İşini bitirebilirdim aslında. Oo. Felaket, felaket. Çok felaket vuruyor. Oha. Al bunu. Lan geber artık, geber. Nerede olsun geber. Lan geber artık. Ha sonunda öldü. Oh be. Son anda vallahi ben ölüyordum. Ölmeseydin. Birazcık daha ölmeseydim ben ölecektim. Buradan nereye gideceğiz? Burada bir kapı falan var mı? Var. Buradan bir yere gidebiliyoruz. İşimize yarar bir şey var mı bilmiyorum. O bir şey yapacağız. Herhalde portal ya da ona benzer bir şey açacağız. Bunu ben bir kullanayım abi. Zaman. Belli bir zaman olacak abi benim için. O zaman diliminde geçtim geçtim. Nereye açtın abi bana? Nereye açtın da önemli yalnız. Buraya açmış. Ah ah ah, anladım olayı. Anladım da birazcık daha hızlı olmam gerekiyormuş abi benim. Olayı anladım ama. Tamam abi, koş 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 koş. Hızlı olman lazım. Koş koş koş. Abi koş. İnecek o birazdan. Koş. Tamam geçtik. Oh be, sonunda. Orada bir tane daha boss'umuz var. Şimdi. Hayır abi hayır. Yapmıyorsun böyle aptalca hareketler yapmıyorsun. Bana böyle şeyler yapmıyorsun derken olmadı abi. Canımız çok azdı be. Canımız gerçekten çok azdı. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Dönüşebilir miyiz abi? Dönüşsek sanki daha mantıklı olacak ama. Dönüşüm geçemiyor muyum ben? Neden dönüşüm geçemiyorum ki? Keşke şu dönüşümü geçebilsem. Al geçebiliyorum dur. Geldim abi. Al sen bunu. Ha, olayı zaten anladım. Seni öldürebiliyorum şu anda. Al bunu. Oo, felaketsin, felaketsin. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bir daha geldik abi. Bir daha geldik. Şunu artık bitirmen lazım. Bitir şunu. Bir daha. Yes. Olay bu. Gidelim abi. Çok fazla canımız gitmedi. Olayı zaten biliyoruz abi. Olayı zaten biliyoruz. Yapmamız gereken şeyi biliyoruz. İlk önce bunu çeviriyoruz. Ardından mesela full canla gidiyoruz abi oraya. Aldın abi, yeteneği aldın. Hemen dönüyorsun.
Koşman lazım. İnecek abi o. O inmeden buraya geçmemiz gerekiyor. Geçtik. Güzel. Okey. İstediğim şeylerden biri buydu. İkincisi bu adamı birazcık daha hasar verebilmek. O buraya gelmeden ona olabildiğince hasarlar vermek istiyorum ve geldi. O geldiğinde ona birazcık hasar vermem lazım benim. Geldi, tamam. Güzel. Aa, istediğim hareketlerden biri değildi bu. Yanlış hareket yaptım. Gel lan buraya. Gel lan buraya seni pislik gel. Geldim üstüne. Üstüne çıktım. Hadi. Hadi savaş. İzin vermedi. Kellesini almak üzereyim. Bir kez daha aynı işlemleri yapmamız lazım. Son canlarda çünkü. İzin vermiyoruz. Geldim abi. Bir kez daha geldim. Geldim geldim. Çıktım üzerine. İkinci şansı ben tanımam. Gel buraya. Kelly'yi alıyorsun. İşte bu kadar. Yes. Olay bu kadardı. Ya basitti. O canımız full olsaydı böyle olmazdı. Dönüşüm getirip gelseydim büyük ihtimal bunun gibi bir şey yaşamayacaktık. Şuradan gideceğiz galiba. Buradan bir yerlerden gideceğiz gibi gözüküyor. Gidelim abi. Umarım doğru yoldayızdır. Ya oraya gidene kadar bayağı bir zamanımız geçecek ama. Bir şey yanlış abi. Bir şey gerçekten yanlış. Ne yanlış? Bence bir şey yanlış değil. Bence yanlış giden bir şey yok. Biz doğru gidiyoruz ya. Olayı doğru okuyorum yani. Oyunu doğru okuduğumu düşünüyorum. Oraya gideceğiz ya. Gitmemiz gereken bölgeye gideceğiz. Dry Road'a geldik. Ya oğlum bir git. Vallahi sen de gerçekten uğraşamayacağım. Ne var ne? Ne yapıyorsun öyle? Alırsam var ya seni bitiririm oğlum. Gel vur. Bak seni bitiririm demiştim bak. Seni öldürürüm bak çocuk. Böyle şeyler yapma. Şimdi buralardan atın üzerinde gidebiliyor muyum? Gidebiliyorum bence. Basalım. Şu tarafa doğru gideceğiz. Azıcık hızlanalım. Buralar çok da tekin görünmüyor. Evet, attan bir kez daha indik. İnmesi çok daha iyi olabilirdi. Neyse. Kalan yolda yayan gideceğiz. Atla en azından belli bir bölgeye gittik. Buradaki olayı zaten biliyoruz. Benim oraya doğru bir hareket sanırım yapmam gerekiyor. Nasıl yapacağız onu? Karşıya mı atlamam lazım benim? Ne yapmam lazım? Burada bir şey yapmamız lazım. Sen onu bir ver abi. Evet. Aldı onu.
Bir şey yapmamız lazım. Oo. Abi yapma. O kadar da kötü ya. O kadar da kötü. Yani böyle şeyler beklemiyordum açıkçası. Pekala sen bunu bana bir ver. Ben karşıya atlayacağım abi. Yoluma devam etmem lazım. Buradan nereye gidebilirim onu bilmiyorum da. Buradan bir yere gidebilmem lazım. Şöyle geri dönsem. Hayır olmadı. İstediğim gibi olmadı. Abi onu sen bir daha atsana. Haritada bazı yerleri açmadığımız için böyle yollardan gitmek zorunda kalıyoruz gençler. Yani o beklediğimiz yola gitmemiz lazım. Tamam geldik buraya. Buradan nasıl karşıya geçebiliriz? O önemli. O önemli soru. Nasıl yapabiliriz? Şuraya doğru tutabilir miyiz? Sağa tutunamayız. Eğer öyle bir şey yapamayız tabii ki de. Nasıl yapacağız? Oradan oraya atlayabilir miyim? Evet, geriye atlayabilirim ben. Geriye atlayayım. Sen bir gel abi. Onu ben bir alayım. Benim geriye atlamam lazım sanırım. Yani ölerek bir şeyler bulmaya çalışacağız. Yani burada yolumuzu doğru yapmamız lazım. Doğru oluşturmamız gerekiyor. Aa, nasıl yaptın ya onu? Nasıl çıkamadın öyle? Ver abi onu bir daha. Oradan da atlayamıyoruz ki işin kötüsü. Pekala. Evet, istediğim buydu. Buraya gelmek istiyordum ben. Şimdi o karşıya nasıl atlayabilirim? Karşıya bir şekilde atlıyor olabilmem lazım bence ama. Yok abi, karşıya atlamanın mümkünatı yok gibi. Biz bir şey yanlış yapıyoruz. Aynen, biz bir şey yanlış yapıyoruz. Şuradan bir gidiş var aslında. Aynen, oradan bir gidiş varmış lan. Hayır lan, hayır, ölme. Abicim orada yol vardı, ben oraya atlayamadım, tamam. Olayı sanırım anladım. <laughs> Yani sanırım. Tam emin de değilim ama anladığımı düşünüyorum. Buradan gideceğiz değil mi? Hayır, buradan değil. O zaman şuradan oraya bir zıplayabilir misin? Aynen zıplayabilirsin. Buradan gideceğiz abi karşıya. Atla karşıya. Aynen bu şekilde devam. Bu şekilde yolu bulduk ya. Bırak abi kendini, gidelim. Olay bu kadar. Ya biz boş boşuna ölmüşüz ya. Gerçekten boş boşuna ölmüşüz. Ya ben farklı yollardan atlayabileceğimizi düşündüm de bu yanlış düşüncelermiş. Aslında öyle değilmiş. Pekala. Nasıl yapacağız abi? Benim karşıya mı atlamam lazımdı?
Evet, benim karşı atmam lazımdı. Dur. Gel geriye. Geri zekalı gibi atlayış yaptık. Oraya doğru yetişebilirsek harika olur. Ama hayır, yetişemedik. Ya mantıklı bir hareket değildi. Kesinlikle mantıklı bir hareket değildi. Nasıl yapabilirim? Lan lan oğlum ne yapıyorsun? Niye kendini aşağı atıyorsun? Evet, bizi oraya gönderdin. Abi hayır. Bırak beni, bırak beni. İstediğim gibi değil abi. Kendime orada bir şans vermem lazım. O şansı bu arkadaşları indirerek elde edebilirim. Ama olmadı. Ya istediğim şeyi yapamıyorum ki. İstediğim şeyi yapabilsem çok daha düzgün bir şeyler konuşacağız da. Çok geç kaldık. Çok geç kaldık. Yapacağız. Yes, sonunda. Gidelim abi. Gidelim, gidelim, gidelim. Oh be. Güzel. Buradan gidebiliyoruz. Gidelim. Güzel. Oh be. Sonunda geçmeyi başardım. Umarım burası Yes, güzel. Oh be. Buradan bir yere gidebiliyoruz. Evet, buradan bir yere gidebiliyoruz. Yol burası gözüküyor. Abi artık şu lanet olası mekana gidebilir miyiz? O mekana girdiğimizde bölüm biteceğim ve bölüm adını büyük ihtimal yol bulma sorunsalı adını bir şey yapacağız. Dashlands'a geldik. Hala yolumuzu aramaya devam ediyoruz. Burada bir şey olduğunu sanmıyorum. O yüzden sakin sakin gideceğim abi. Atla gidemiyor muyuz? Yapma abi. Atla gidememek çok kötü bir şey. Atla ineceğiz o zaman. Çağır şimdi atı. Basalım mı abi? Yine atla inmem gerekiyor. Pekala. Yani buraları bu şekilde geçeceğiz gibi gözüküyor. Çık. Şuradan gideceğiz gibi. Yol burası gözüküyor. Ya keşke şurada bir harita olsa abi. O haritayla yolumu bulabilsem çok daha harika olabilirdi. Buradan aşağı ayrı inmeyeceğiz. Böyle bir şey yapmıyoruz. Hayır, buradan bir yol yok. Biz yanlış geldik çünkü. Burası değil. Bizim mekanımız daha ilerlerde. Yani sanırım yukarılardan gideceğiz. Şuralardan bir yerlerden gideceğiz. Bizim yolumuz buralarda bir yerlerde. Koşalım abi. Mekanı buluruz diye düşünüyorum. Buralardan bir yerlerden gideceğiz anladığım kadarıyla. Umarım doğru gidiyoruzdur. Aşağısı uçurum. Aha. Doğru mu geldik abi? Umarım doğru gelmişizdir. Bir şey olacak abi. Bir şey olacak. Sonunda bir şey olsun ya. Benim istediğim zaten bir şeyin olması. Nasıl yapacağız? Nerede o şeyler? Şurada. Yani şuradan gideceğiz. Attan bir insem oraya ben bir şekilde çıkabilir miyim? Hayır, çıkamam. Atı geri çağır o zaman. Şurada bir yerlerde bir çıkış yolu bulmam gerekiyor. Şuradan çıkış yolu var mı? Oraya çıkabileceğim. Hayır, yok. O ayrım orası aslında. Oraya ben nereden çıkabilirim? Olmuyor. Yok, oradan çıkamıyorum. Nereden çıkabilirim? Gel abi.
Evet, buradan olur. Buradan olur. Teşekkürler at. Şimdi gelebilirsin tekrar. Doğru gidiyoruz. At. Sen bir yoluna gidebilirsin. Çünkü benim yolum yayan olacak gibi gözüküyor. Yol buradan gideceksek eğer buradan bir yol varsa buradan gideceğiz. Anladığım kadarıyla. Aman abi aşağı düşmeyelim. Güzel, karşıya geçtim. Olay burada ya. Olay burada büyük ihtimal. Ya yolu bulmak için bayağı uğraştım gençler. Yolu bulabilmek için. Sonunda buldum galiba. Yani bir şeyler oluyor abi. Bu şeyleri daha önce hiç görmedim. Herhalde doğru şeyler yapıyoruz. Oyunu da gerçekten bilmiyorum. Ruh Köprüsü. Eyvallah. Ruin. Atı süreceğim abi. Atı. Yürü bakalım. Atı sürmem gerekiyor galiba. Sürdüm abi. Vay canına, daha neler ya. Bunu bilmiyordum bak. Bunu gerçekten bilmiyordum. Doğru gidiyoruz. Artık doğru gittiğime eminim. Buradan ne tarafa? Doğru gidiyoruz ama ya. Bunu anladım gençler. Nihayetinde anladım. Bayağı bir uğraştım. Şu bölgeye de gidelim. Şu bölgeye de geçelim. Ardından bu bölümü sonlandıracağım. Umarım gitmek istediğimiz yere varabiliriz. Bayağı uğraştırdı beni. Ya oradan oraya atlıyorum, oradan oraya atlıyorum, bir şekilde halletmeye çalışıyorum falan. Vallahi çıldırttı beni ya bugün. Hadi bakalım. Atımız yoruldu. Daha fazla hızlı gidemem diyor. Şimdi hızlı gidebilir ama bu seviyeye dikkat edersek iyi olur. Dümdüz koşuyoruz. Şu ana kadar bir tehlikeye rastlamadım. Bir tehlike falan görmedim. Herhangi bir şeyde rastlamadım. Sonunda bir ara sahne nihayet. Oh be. Doğru yoldayız. Bunu anladım abi. At üzerinde evet karşıya mı geçeceğiz bundan? Ne yapacağız? Uçurma burası. Ne yapıyoruz? Abi bir tehlike var. Bunlar da neyin nesi? Abi sabah. Abi geldi. Ne lan bu? Bunu nasıl halledeceğiz? Yorum Kanopi'ye geri döndük. Neden? Neden buraya geldik abi biz? Lan bırak lan beni. Oğlum bırak lan beni. Lanet olsun. Buraya ben niye geldim ya tekrar? Allah Allah. Buraya neden geldik bilmiyorum. Allah kahretmesin. Ne oluyor anlamıyorum. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Artık neler oluyor? Buraya tekrar niye geldik? Ben de oraya yeni gitmiştim falan. Bakalım göreceğiz. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın efendim.